Ben Altay dağlarından koparak geldim. Yüreğimde Türkistan'dan bin bir nakış var. Çok şükür aslım da neslim de belli. Türk'üm, Müslümanım. O dağlar kadar. Dokuz tuğ taşıdım ben. Dokuz davula vurdum. Dokuz evliya gücüyle yürüdüm geldim. Büyüdü benimle mübarek yurdum. Ebed müddet bu devleti ben kurdum. Nevruz soylarımızla ateşler tutuşturdum. Orhun'dan, Seyhun'dan, Ceyhun'dan geçtim. Yol gösterdi kükreyerek bana, boz kurdum. Atımla hep yan yana gözelerden su içtim. Baykal'da da çimdim ben, Hazar denizinde de. Toprağıma bağdaş kurup oturdum. Ben ki Alper Tunga'ya gönül verenlerdenim. Yurt uğruna dolu dizgin göğüs gerenlerdenim. Sonra durgun sulara bismillahlarla kilim seccadesi serenlerdenim. Yani hem Alplerdenim hem Alperenlerdenim. Ben Türkmenim, Özbeyim, Kazağım, Kırgızım ben. Azerbaycan Türkleriyle aynı kandanım. Kıpçakları, Uygurları aşkla duyanlardanım. Ben ki Tatarlardan, Gagavuzlardan, Çuvaşlardan, Bozkurtlardan, Oğuzlardanım. Kalemde tuttum çok şükür, kılıçta, gülde, güvercin bakışlı sıcak türkülerde söyledim. Anlayan anladı kim olduğumu. Aman dileğini sevdim, öfkemi yendim. Övdü büyük peygamber İstanbul başbuğumu, Kur'an'la da müjdelendim. Sevsem göz bebeğim olur ne varsa, öfkelensem öfkem dağları ezer. Dilim bazen suların çağlamasına, bazen de Bülbüllerin şakımasına benzer. İşte Bilge Tonyukuk, Kültekin, Bilge Kağan. Hepsi birbirinden daha mübarek. Süzme asaletimin nurdan kefili, işte Dede Korkut, kaftanı ipek. Soyumun, sopumun bin yıllık dili. Ve Yusuf Has Hacip, Mahtumkulu, Fuzuli. Hepsi de peygamber soyunca sil. Sonra Kaşgarlı Mahmud, gönlüme düşen çemre, Ali Şir Nevai, Gaspıralı İsmail. Şiiri bir bakraç süt gibi Yunus Emre. Cengiz Aytmatov ki, Cengiz Dağcı ki, ayın on dördünde sığılan huzur, Sabir Rüstem Hanlı ruh kadar eski. Ve daha binlerce nur üstüne nur. Servetim Buhari'nin, Yusuf Hamedani'nin, Ahmet Yesevi'nin nur servetinden. Güzelliğim, merhametim, şefkatim hep Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden. Hunlardan, Göktürklerden alıp getirdim İpek ipliğimi, altın tığımı. İnsanıma minyatürler işledim durdum. Selçuklu çinisine gönül mührümü vurdum. Osmanlı ebrusuyla süsledim yastığımı. Mustafa Kemal'lerle yeni baştan doğruldum. Kim demiş yetmiş beş yaşıma bastığımı? Kim demiş? Kim demiş?